Hepinize esenlik olsun. Daha önceki videolarımızda anlattığımız İncil'in Matta bölümünü birlikte incelemeye devam edeceğiz. Bu videoda İsa'nın özellikle dağdaki vaazına değinmek istiyorum. Matta bölümünü okuduğumuzda orada İsa'nın büyük bir vaaz verdiğini görüyoruz. Dağdaki vaaz Matta bölümü içerisinde gerçekten çok önemli bir bölümdür. Dağdaki verdiği bu vaazda İsa bizlere ilk olarak inancımızın temellerinden bahsediyor. Gerçek nedir? Bizim kimliğimiz, görevimiz nedir? Buna göre bizler nasıl yaşamalıyız? İnsanlarla ve toplulukla olan ilişkimiz nasıl olmalı? Tanrı'yla olan ilişkimiz nasıl olmalı? Dünyayla olan ilişkimiz nasıl olmalı? Bu ve bunun gibi önemli konulara değiniyor İsa bu vaazında. Bu vaazdaki öğretiler aracılığıyla sen ve ben Tanrı'ya nasıl hizmet edebiliriz? Tanrı'ya hizmet etmek için ne gibi standartlara sahip olmalıyız? Ve neler yapmalıyız? İşte bunları öğreneceğiz bu vaaz aracılığıyla. Eminim ki hepimiz için bu dağdaki vaaz büyük bir bereket olacaktır. İsa'nın dağdaki vaazını anlatmadan önce bizlere ilk olarak İsa'nın soy ağacını açıkladığını görüyoruz Matta'nın. İsa'nın doğumundan bahsediyor. Daha sonra İsa'nın yolunu hazırlamak ve gelişini ilan etmek için ortaya çıkan vaftizci Yahya'yı bize tanıtıyor. İsa onun tarafından vaftiz edildikten sonra kırk gün boyunca çölde bir denenme içerisine giriyor. Bu denenmeden zaferle çıktıktan sonra İsa birçok yeri dolaşarak insanları tövbeye çağırıyor, Tanrı'nın egemenliğine çağırıyor ve hemen ardından yetiştirmek üzere hizmet etmeleri için on iki tane öğrenci seçiyor kendisine. Seçtiği bu kişiler halkın içinden ve değişik konumlardan gelen kişilerdi. Tıpkı senin ve benim gibi. Bunun içerisinde balıkçılık yapan Petrus, Andreas, Yakup ve Yuhanna gibi insanlar vardı. Onlara ardımdan gelin, sizleri insan tutan balıkçılar yapacağım diye çağırdı. Matta gibi vergi görevlileri vardı. Ona ardımdan gel dediği zaman toplum tarafından dışlanan bu adam her şeyini bırakarak onun ardından gitmişti. İsa onlara nasıl hizmet edeceklerini bilmeleri için ilk olarak onlara kendisi hizmet ederek örnek oluyor. Onlar İsa'nın yaptıklarına bakarak nasıl hizmet etmeleri gerektiğini öğrenebilirlerdi. Aynı şekilde biz de İsa'nın yaptıklarına bakarak nasıl hizmet etmemiz gerekiyor? Bunu öğrenebiliriz.
O halde bakalım İsa nasıl hizmet etti ve nasıl hizmet etmemiz gerektiğini bize öğretiyor. Matta dördüncü bölüm yirmi üç ve yirmi beşinci ayetlere baktığımızda İsa Celile bölgesinin her tarafını dolaştı. Buradaki havralarda öğretiyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyor, halk arasında rastlanan her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Ünü bütün Suriye'ye yayılmıştı. Tüm hastalıklara yakalanmış, bütün hastaları, acı çekenleri, cinlileri, saralları, felçlileri ona getirdiler. Hepsini iyileştirdi. Celile, Dekapolis, Yeruşalim, Yahudiye ve Şeria ırmağının bütün o bölgelerini dolaşarak kalabalıklar onun ardından gitmeye başladı. Ve burada İsa'nın hizmetinin Celile bölgesinin her tarafını dolaşarak hizmet ettiğini Matta'nın bize söylediğini görüyoruz. İsa olduğu yerde durarak insanların kendisine gelmelerini beklemedi. İlk olarak ta sonsuzluktan yerini bırakarak, yüceliğinden soyunarak aramıza, yani dünyamıza geldi. Ve bu dünyada kendisine bir mekan seçerek insanların kendisine gelmesini beklemedi. O kendisi insanlara hizmet etmek için onların ayağına gitti. Aynı şekilde Matta'nın son bölümlerindeki ayetlere baktığımızda da İsa kendisini takip eden öğrencilerini görevlendirdikten sonra onlara gidin bütün uluslara müjdeyi duyurun diye buyruk veriyor. Bu buyruk iki bin yıl önce İsa'nın kendisini takip eden öğrencilerine verdiği bir buyruktu. Ama bu buyruk iki bin yıl sonra yaşayan bizler için de hala geçerli olan bir buyruktur. İsa tıpkı o zamanlarda seçtiği on iki öğrenci gibi bize de bugün öğrencileri olmamız için seçti. Biz de onlar gibi toplumun değişik kesimlerinden ve konumlarından gelmiş, İsa'nın öğrencileri olarak atanmış kişileriz. Onun öğrencileri dünyanın dört bir yanını dolaşarak tıpkı İsa gibi hizmet ettiler ve yaptıkları bu hizmetle dünyayı değiştirdiler. Peki bizler bugün bunu yapıyor muyuz? Ben size dünyayı dolaşın demiyorum. Ama yaşadığımız şehri, mahallemizi, komşularımızı dolaşabiliriz. Ve buradaki insanlara hizmet edebiliriz ve müjdeyi duyurabiliriz. Bu bölüme baktığımızda İsa'nın hizmetinin üç yönü olduğunu görüyoruz. Birincisi öğretmek. İsa gittiği havralarda insanlara Tanrı hakkında öğretiyordu. Onlara Tanrı'nın yaptıklarını ve yapacaklarını anlatıyordu.
Onun harikalarını öğretiyordu. Öğretirken lütufkar, yetkili ve sevgiyle öğretiyordu. Bu yüzden İncil'de birçok yerde İsa'nın öğretişlerinden sonra insanların İsa'nın öğretilerine hayran kaldıklarını, etkilendiklerini, değiştiklerini ve Tanrı'ya yöneldiklerini görebiliriz. İsa'nın hizmetinin ikinci yönü müjdecilikti. İsa aynı zamanda müjdecilik yapan birisiydi. Göksel egemenliğin müjdesini duyuruyordu. Nedir bu müjde? Daha önceki bölümlere baktığımızda görebiliyoruz. İsa vaftiz olduktan sonra Yahya tutuklanarak hapse atılıyor. Daha sonra İsa Yahya'nın tutuklanıp hapse atıldığını duyuyor ve hemen Yahya'nın görevini devralıyor. Yahya ne yapıyordu? Göksel egemenliğin müjdesini duyuruyordu. Matta üç ikide diyor ki o günlerde vaftizci Yahya Yahudiye çölünde ortaya çıktı. İnsanlara şu çağrıyı yapıyordu. Tövbe edin, göklerin egemenliği yaklaşmıştır. Yahya insanları tövbeye çağırıyordu. İsa Matta dört on üçe baktığımızda Yahya'nın tutuklandığını duyduğunu okuyoruz. Ve bundan sonra on yedinci ayette İsa'nın bunu duyduktan sonra ne yaptığını bize açıklıyor. Diyor ki o günden sonra İsa şu çağrıda bulunmaya başladı. Tövbe edin çünkü göklerin egemenliği yaklaştı. İsa onun mesajını alarak kendisi duyurmaya başlıyor. Yeşaya altı bir ikide diyor ki İsa aynı zamanda hizmetinin bunun olduğunu bize gösteriyor. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için, tutsakları serbest bırakacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını ilan etmek için geldim diyor. İsa'nın diğer bir hizmetinin yönü iyileştirmekti. İsa'nın hizmetinin herkese yönelik ve herkese açık olduğunu görüyoruz. Gittiği her yerde sadece öğretmek, müjdeyi duyurmakla kalmıyor. Aynı zamanda hastalıklara tutsak olmuş olan insanları iyileştiriyordu. İsa'nın yaptığı hizmet o kadar büyük bir hizmetti ki, yaptığı hizmet o kadar çok etkiliydi ki ünü her yere yayılmıştı kısa bir zamanda. Dört bir yandan hizmet almak için insanlar İsa'ya akın akın geliyorlardı. Ve yirmi beşinci ayete baktığımızda sadece kalabalıklar değil, kalabalıklar onun ardından geliyordu diyor. Ve bundan sonraki ayetlere baktığımızda İsa dağa çıkarak ne yapıyor? Öğrencilerine ders vermeye başlıyor. O ayete baktığımızda diyor ki İsa kalabalıkları görünce dağa çıktı, oturunca öğrencileri yanına geldi. İsa konuşmaya başlayıp onlara şunu öğretti diyor. Çok ilginç değil mi?
İsa kendisine gelen kalabalıkları görünce öğrencilerini alarak ne yapıyor? Dağa çıkıyor. Onlara öğretmeye, ders vermeye başlıyor. Bundan önce İsa kendisine gelen insanları iyileştiriyordu. Birçok mucizeler yapıyordu. Ama bir anda bunları bıraktı ve dağa çıktı. Kalabalıkları görünce diyor ayet. İşte İsa'nın gördüğü bu durum İsa'yı dağdaki vaazı vermeye yönlendiren durumdu. İsa kendisine gelen birçok kalabalığı görünce yalnız hizmet etmemek, birçok insanın ihtiyacını karşılamak için seçtiği öğrencilerin yetişmesi gerektiğini görüyor. Çünkü ona gelen o kadar çok kişi vardı ki bu yüzden İsa dağa çıkıyor ve öğrencilerine ders vermeye, Tanrı'nın egemenliği hakkında öğretmeye başlıyor. Kalabalıklar aşağıda bekliyor ve İsa öğrencileriyle birlikte yukarıya çıkıyor ve onlara konuşmaya başlıyor. Burada ilk başta İsa'nın kalabalıklara değil, sadece öğrencilerine konuştuğunu görüyoruz. Ve onlara üç bölümlük Tanrı'nın egemenliğinin yasalarını anlatan bir konuşma yapıyor. İsa'nın ne yaptığını görebiliyor musunuz burada? İsa buradaki üç bölüm boyunca elçilerine kalabalıklara nasıl hizmet edebileceklerini öğretiyor. Onlara nasıl yardım edebileceklerini öğretiyor. Kendilerinin nasıl büyüyeceklerini öğretiyor. Kalabalıklara hizmet edebilmen için onlara Tanrı'nın egemenliğinin yasalarını açıklıyor. Tanrı'ya hizmet etmek isteyen kişilerin sahip olması gereken doğruluk standartından Tanrı'yla olan ilişkilerinin nasıl olması gerektiğini, onların asıl kimliklerinin ne olduğunu, toplulukla, dünyayla olan ilişkilerinin nasıl olması gerektiğini onlara öğretiyor. İsa onlara nasıl kendisinin el ve ayağı olabileceklerini ve nasıl insanlara hizmet edebileceklerini öğretiyor. Aynı şekilde kardeşim, bugün de dağdaki vaaz aracılığıyla İsa sana ve bana nasıl hizmet etmemiz gerektiğini, kalabalıklara nasıl yardım edebileceğimizi, Tanrı'da nasıl büyüyeceğimizi ve nasıl onun yani İsa'nın eli ve ayağı olabileceğimizi öğretmek istiyor. Peki sen bunları öğrenmek istiyor musun? İsa'nın kalabalıklara hizmet etmek için kullandığı hizmet aracı olmak istiyor musun? Bir karar vermelisin. Ya aşağıdaki kalabalıkların içerisindeki insanlar gibi birilerinin sana hizmet etmesini, yardım etmesini bekleyen birisi olabilirsin. Ya da İsa'nın yanına giderek daha onun seni eğitmesini ve hizmet etmesi için gerekli olan şeyleri öğretmesini isteyebilirsin. Ve böyle birisi olabilirsin. İsa seni çağırıyor kardeşim.
Petrus'u, Andreas'ı, Yakup'u ve Yuhanna'yı çağırdığı gibi sana da ardımdan gel, seni insan tutan balıkçı yapacağım diyor. Matta ve diğerlerine seslendiği gibi ardımdan gel diyor. Bu kişiler İsa'nın ardından gittiler. Ondan öğrendiler ve yaptıklarıyla, hizmetle tarihe isimlerini yazdırdılar. Bu kişiler senin ve benim gibi günahlı kişilerdi. Ama İsa onları akladı. Bu kişilere senin ve benim gibi zayıflıkları olan insanlardı. Ama İsa onları güçlendirdi. Bu kişiler de senin ve benim gibi tutsak olan kişilerdi. Ama İsa onları özgür kıldı. Bu kişiler de senin ve benim gibi eğitim almamış sıradan insanlardı. Ama İsa onları eğitti ve onları önemli kıldı. Bu yaptıkları işler dünyayı sarsan işlerdi. Ama bütün bunları yapabilmek için ilk önce İsa ile birlikte kaldılar. Onunla birlikte dağa çıkarak ondan öğrendiler. Öğrendikleri şeyler onları değiştirdi. Aynı şekilde İsa seni de beni de değiştirmek, tutsaklıklarımızdan özgür kılmak, iyileştirmek ve eğitmek istiyor. Bu çağrı senin için bir karardır. Tıpkı bu öğrenciler gibi her şeyini bırakarak onun ardından gidip öğrenecek misin? Yoksa aşağıda kalarak sana birilerinin hizmet etmesini mi bekleyeceksin? Ne istiyorsun? Tanrı hala bu hizmeti sana ve bana ve kilisemize vermek için, öğrenciler yetiştirmek için seni ve beni kullanmak istiyor. Bu hizmeti almak istiyorsan, nasıl yapacağını öğrenmek istiyorsan o zaman bir sonraki videoda gelin ve birlikte dağa, İsa'nın yanına çıkarak ondan öğrenelim. Bu arada kanalımıza abone olmak ve sonraki videolarımızdan haberdar olmak isterseniz lütfen bu videoyu beğenerek, yorumlar yazarak düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.